Saygıdeğer hocalarım, kıymetli öğrencilerimiz.
Tarım ve Orman Bakanı Bekir Pakdemirli, Ankara Üniversitesi Ziraat Fakültesi tarafından çevrim içi gerçekleştirilen Türkiye'de tarım öğretiminin yüz yetmiş beşinci yıl dönümü kutlama programına katıldı. Ülkede futboldan sonra en fazla konuşulan konunun tarım olduğunu, tarımdan sonra ise eğitim geldiğini söyleyen Bakan Pakdemirli şu sözleri ifade etti.
Ülkemizde futboldan sonra <clears throat> en çok konuşulan konu tarım, tarımdan sonra en çok konuşulan konu ise eğitimdir. İtiraf etmeliyim ki ben makul olduğu müddetçe konuşulanları da haklı, haklı buluyorum. Zira iki hayati şey vardır. Karnın doyması, aklın doyması. İşte tam da bu noktada karşımıza tarım eğitimi çıkıyor.
Türkiye'nin tarımda Avrupa'da ilk sıralarda, dünyada ise ilk onda olduğunun altını çizen Pakdemirli, toprak varlığında da dünyada on yedinci sırada olduğumuzu hatırlattı.
Tarımın baş verdiği yerdeyiz. Hayvancılığın kök saldığı bir yurttayız. Birçok bitki ve hayvan türünün gen merkezindeyiz. Bunların ilk kez kültüre alındıkları veya evcilleştirildikleri çok özel bir coğrafyadayız. Yani altı cevher, üstü cennet topraklarda Anadolu'dayız. Yani tarımsal üretimde yeterli varlığa sahibiz. Dış pazarların göbeğindeyiz. Tarihi İpek yolunun tam kalbindeyiz. Ulaşım sektöründe dünyada markayız.
Çiftçi nüfusumuzun gençleşmesi için bakanlık olarak gençlerimize pozitif ayrımcılık yapıyoruz ifadelerini kullanan Bakan Pakdemirli, tarımı plazalarda çalışmaktan, devlet dairelerinde çalışmaktan daha cazip bir iş alanına dönüştürmek istiyoruz dedi.
Çiftçi nüfusumuzun gençleşmesi için bakanlık olarak gençlerimize pozitif ayrımcılık yapıyoruz. Genç çiftçi projelerinin desteklenmesi programı ile kırk yedi bin yedi yüz yetmiş beş genç çiftçi projesine toplam bir milyar dört yüz otuz beş milyon lira hibe desteği sağladık. İşte bu destek programlarıyla biz esasen kırsalı kalkındırmaya uğraşıyoruz. Yani gençlerimiz doğdukları yerde doysun istiyoruz. Tarımda uzman eller projemiz ile gençlerimize alanlarında iş imkanları sunuyoruz. Tüm hibe ve desteklerimizle gençlerimize pozitif ayrımcılık yapıyoruz. Tarımı plazalarda çalışmaktan, devlet dairelerinde çalışmaktan daha cazip bir iş alanına dönüştürmek istiyoruz.